Şimdi bekle. Ronaldo'yu çağıracağım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Magic Rush oynuyoruz.
Hadi Ronaldo.
Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın.
Hadi be.
Şimdi başlıyoruz.
Şut.
Evet, şu ücretsizi hemen kullanacağım ben.
Hayır, hadi, hadi lan, hadi. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu? Ha, ne oldu? Oba alırlar bir daha.
Ücretsiz yap hemen şunu.
Ee,
Kahraman istiyorum ben.
ne kahramanı?
Ya.
Hayır. Kalene sokayım.
Bir dakika.
Kaleye sokayım. Sevinme velet.
Tablet.
Ömer hayatına kayar kadar kadar. Arkadaşlar rezil oldum yani. Bu da Portekiz'de. Abi adam yürüyor resmen. Pas istedim lan.
Yay!
Şut istiyor. Ya.
Kahraman aldım, kahraman.
Kahraman aldım. Video sıçtı.
Gene kahraman.
Mumu mumu da da.
Ya tablet.
Çok güzel. Videoda mısın lan?
Kar evet. Kahraman, kahraman, kahraman.
Oha. Oha adamın adı havalara bak lan. Adam amma koydu. Adam bana koydu. Patır katır patır katır koydu bildiğin.
Hadi sonuncu.
Oha adamın kaleye bak lan. Seveceğim adamın belasını ha. Yetti ama çok oluyor.
Tabletine de başlayacağım şimdi.
Allah'ın taçı atarız biz de. Veletler. Hadi. Hadi bunu da kay bari. Heh hele şükür.
Ben hemen kahramanımı çağırayım. Çağırmışım zaten. Ben dilek havuzuna gireyim hemen.
Hepinizin amına.
Yok ya, X P'de.
Ne oynuyorsun lan?
X P nasıl veriliyor diyor.
X P.
Ha, görev.
Tövbe. Oh be. Oh. Kollarım. Kollarım tutmuyor, tutmuyor. Oy. Hayır.
Ama
Hı, ben niye buna girmedim ki?
Hüseyin Gaming.
Hı.
Veletler başlıyor. Veletler grubu.
Arkadaşlar en son nerede kalmıştım ben? Ah şunda. Kapat savaş. O iki tane Watson'ım var. Jolie hangisinden?
Sessizce böyle.
Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar geldim ben de.
Shield.
Okunuyor. Topçu da.
Hadi, hadi, hadi.
Topçuya gerek yok.
Hadi, hadi.
Destek. Büyücü. Nişancılar. Tamam ya hadi saldır bakayım.
Kaleciyle atarsak ve tablet giderse ben kendim oynayacağım kanka. Oba. Ben tabletleri bırakacağım.
Tamam. Ben de şu video bitsin bırakacağım.
Hadi.
Hepinizi halledeceğim şimdi.
Yeni adam mı aldın?
Evet.
Hangisi?
Ama kız geldi şu.
Oley, yine de memeli. <laughs>
Bir de bana fesat diyor. Hepsini aynı anda kullan. Kullan.
Big Wars. O ne işe yarıyor ya?
Hoppa.
Ölecek değil mi? Yok lan, ölecek. Ben şunları da gebert, video biter.
Zaten videoyu bitirdiğimde bırakacağım.
Oh.
Videoyu bitirdiğinde bırakacaksın. İşte ben de sana videoyu bitirmeni sormuyorum ki, ne zaman bitireceğini soruyorum.
Ha, bilmem.
Şu karı ne işe yarıyor?
Hangi siyahlı?
Ha.
Silah var onun. Silah.
Ha, en sevdiğim ben.
Yendim. Nasıl dans ettiğini görüyorum.
Hmm. Bir keresinde şey. Oha, amuda kalkmış mal.
Yo.
Hayır lan, mal amuda kalkmış. Böyle mal gibi.
Yo.
Ayakları havada değil mi?
Hayır, onlar silah salak.
<laughs> Al, üstten, üstten bakış açısı.
<laughs>
Ömer'in direkt aklına o gelir.
Şu kırmızıyı da yapayım.
Efe girebilirsin videoya. Girebilirsin yani oyunun içine. Ben oyuna girsem kim olurum sence? Sence?
Şimdiki topçudan sen. Destek sen.
Aa, kanka. Aa.
Büyücü sen. Nişancı sen.
Bence o.
Sen. Tank. Tam. Tüm adamlarım tam yetti ha.
Zaten hepsini al. Hayır, iptal.
İptal et. Hangisini çıkarttım?
Nişancı.
Gel buraya karı.
Tamamdır.
Savaş zamanı. Başladık savaşa. Tövbe tövbe.
Efe başlar.
Bir, iki, üç, beş, altı adamım var.
Ben bunun hilelisini indirecektim.
Ay ben çok proyum.
Şunlar çok büyük. <laughs> Biraz iğne verin. Patlat.
Patlatalım.
<laughs> İğne verin, patlatalım hadi ya. Çok gıcıksınız falan.
Adamlarım tam yetecek. Sen buraya. Sen buraya.
Nişancıyı.
Nişancılar öne. Arkaya büyücü. Ana para kalmadı la. Para yetmiyor savaş.
Ta ta ta. Tövbe tövbe.
Hızlanın la biraz. Piu.
Biraz daha hızlandır. Seninkiler de hızlı vurmuyor mu? Hı?
Hızlandırmadım ki. Aha buraya kim koyayım?
Hızlandırsana.
Ana. Yetmedi la adamlar. Doldu da taştı. Baksana yer kalmadı.
Hı.
Bombayı.
Hızlandırsana o zaman. Bir hızlandır bakayım bir. Hızlanmıyorlar ki.
Hızlanıyorlar çok az. bir nokta beş hızlanıyorlar.
Abi ne kadar fazlaymış ha. Sanki flash oluyorlar.
Efe sen bunu arabanın kaputuna.
Nişancıya yer kalmadı.
Hangisi? Ben amuda kalkıyor sandım böyle üst bakıştan.
Aha yardım.
Oh yeah. Yine. Abi bu oyunu yapan da sapık bak. Benden söylemez.
Ha, nişancıyı da koyacağım.
O bombacı. Ne? O, oha. Oha, özel gücünü kullansana. Şu prensesin. Ne işe yarıyor bu? Of, veletlerin ağzına veriyor.
Hangisine koyayım?
Bence onu.
Buna.
Çünkü savunmasız, evet.
Aynen tek kişi.
Hepsi şu anda. Ana hepsini kullan şimdi. Hayır, en sonunda kullan.
Boş ver ya. Bunların ikisi zaten çabuk doluyor.
Neresi? Video on dakika olmuş şimdiden. Hmm. Aman tanrım. Diyet. Diyete başladım. Diyet, diyet, diyet. Ana. Şu, şu adam fena güçlü.
Halleder benimkiler.
Zaten şunun özel gücünü kullansan kay, kay, halleder. Şu bom yapan özel gücü var. Aa, şu elektriği kullansan ta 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 ta. Hepsi.
Kullanamam ki.
Niye?
Dolmadı çünkü.
Doldu. İptal var mısın? Evet doğru.
Doldu ama kullanılmıyor şimdi.
Niye?
Kullanayım mı?
Bence kullan. Ama şu arkadakiler geldiğinde. Ya onlara yetişmedi ya. Niye yetişmedi? Şunu da kullan şu prensesi. Şimdi kullanabiliyorsun.
Yok.
Değil mi?
Gidemezsin lan.
Hatırlar mısın canım? Ah. <laughs> Bayağı uyuz verici ya. Oh. Bir insan ölürken öyle mi şey yapar? Yani.
Bilmiyorum.
Sen öyle mi ölürsün yani? Ölürken.
Hayır ben diyebilirim.
Hayır, ben böyle ölürüm.
<laughs>
Ha? It's okay.
You Turkish? No.
No, I don't.
Çıkıyor çıkacak.
Böyle de.
Veletler. Aman yanlışlıkla kullandım.
Aa, dur flash. Sen on beş dakikadan fazla video atıyordun değil mi kanala? Hmm, sende de mi öyle? Sıkıntı var.
Aha son dakika.
Zaten bunu bitir, videoyu bitirsin değil mi?
Aynen.
Fazla videolar uzun atmıyoruz. Keşke eskisi gibi yirmi dakika falan atsak. Ben eskiden yirmi dakika atıyordum ya.
Mobizen'de kalıyordu ama.
Atıyordum.
Ya.
Onun için mi kullandın? No target.
Anne.
Şu dev bombayı kullan. O ne?
İhbar.
Onu istediği zaman yerden çıkartın yani. Ben olsam öyle yaparım. Ben de istediğim zaman elektrik atarım ona. Elektrik adam değil mi? Tüm herkesi güçlendiriyor. O karıyı da güçlen.
Hayır, bir tek kendi adamları.
Yani şey ya. O karıyı güçlendirsen ölmesin o. Ölürse çok kötü şeyler çıkıyor içinden.
Hı.
Bence burada bir eğitim güzel. Üç yıldızı da görmüş olsun.
Aynen.
Biraz saçma olmadı. Olmadı mı?
Ha, X P toplayayım.
Oo, bende ondan bir sürü var. Hiç kullanmadım.
elli tane var.
Ben de.
Ben harcıyorum çünkü.
Genelde şu anda senin kaç tane olmalıydı?
Bilmem.
İşte benim de o kadar var.
Hemen kahraman.
Şu açlık barı ne?
Bilmiyorum ya.
Burada
Watson'a.
on dört dakika oldu.
Bir dakika. Ekleyeyim hemen şunu. İlerle.
Bu ne?
Böyle birleştiriyoruz.
Nasıl yani?
Bazılarında. Ya birleştirebileceğim hiç mi yok?
Şey diğer adamdan bak. Ha? Bunun hiçbirinde olmuyor mu?
Yok.
Ha?
X P nereden toplayacağız?
Şundan dene. Topla. Şeyden. Savaştan mı toplanıyor X P?
Bir dakika oğlum.
Hmm.
Burada mı? Ha, buradan satın mı alıyorsun?
Lan satın al dedim.
Aldın mı? Almamışsın. Tablet de kahraman de. Tablet ne? Aldın mı?
Her neyse arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.